Evet arkadaşlar merhaba. Tolga Uslu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Trendyol'dan sipariş verdiğimiz şarjlı matkabımız geldi. Şimdi açacağız. Ailemizin yeni üyesi geliyor, Çınar Efendi. Son 3 ayımız kaldı. Ona dolap aldık, odasını yapıyoruz. Bakalım aldığımız cihaz iyi çıkacak mı? Normalde bu 450 TL'ydi. İndirimli günlerde aldık arkadaşlar bunu. İki tane bataryası var. Bakın arkadaşlar, 36 volt. Bunun içindeki motor da yanmaz motormuş arkadaşlar. Şöyle bakın. Pro GGB Plus arkadaşlar. 36 volt. Şarj giriş yeri bakın burada. Sağda solda aramayın. Artı eksisi burada. Bunları deneyeceğiz. Evde basit. Böyle dolap kurmaya, sökmeye yarar. Ama gidip duvar delmeyin, elinizde patlar. Bilginiz olsun, o kadar gücü yok çünkü. Şimdi şarjımızı taktık. Evet arkadaşlar. Hızı görüyorsunuz. Burada kademeleri var bakın. Buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. En son kademe 18'e kadar burada. Delme ucu da var arkadaşlar. Biraz hassas olur böyle cihazlar. Çok zorlamaya gelmez. Bakın burada şarj göstergesi de var. Full olduğu zaman yeşil, orta seviyede turuncu, en düşük seviyede kırmızı arkadaşlar. 36 volt arkadaşlar. Lion 5 amper. Birazdan ucuna şarjımızı, yıldız ucumuzu takıp montaja başlayacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, sipariş verdiğimizde bu şarjlı matkabın yanında sadece bu gelmedi arkadaşlar. Bunu 200 TL'ye aldık. Zaten bunun içindeki uçlar 200 TL'ye yakın yapar. Yani büyük bir kampanya yaptılar. İçindeki uçlar çok güzel gerçekten. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane böyle ucumuz var arkadaşlar. Yine 10 tane böyle uç. Şöyle matkap uçları arkadaşlar. Tahta delme ucu. İnce uçlar arkadaşlar bakın. Yine ince bir ucumuzda arkadaşlar. Bakın yine elimizin girmediği yerlerde bükülebilen hareketli aparatla göndermişler. Ayrıca yine şarj ucu göndermişler arkadaşlar. Bakın çift taraflı gerçekten. Yani bu tarz bir ürün aldığınızda sadece şarjı göndermiyorlar. Şu şarjı alamazsın zaten şu an bu fiyata. İndirimli günlere yakalaman lazım. Trendyol'u takip edin. Ben oradan aldım. Şimdi ucumuzu sıkıp deneyeceğiz arkadaşlar.
Kutumuzu açacağız. Dolabımızı aldık. Kurulumunu yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet, odamızda bir boş yer burası kaldı. Odamızı şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, oda bayağı doldu. Evet, şimdi kutusundan çıkaracağız.